Demişken hocam tabii yaş gidiyor. Gençleşmiyoruz haliyle. Peki kırışıklıktan bahsedecek olursak hocam, neden cilt kırışıyor?
Evet, cildin altındaki destek dokusunda ve kolajen elastik liflerde kayıp olduğu için cildimiz kırışıyor. Giderek ciltte yağ dokusunu oluşturan bölgelerde azalma oluyor. Mesela şu kısımlarda ve şu diğer alttaki. Dolayısıyla da yüzümüz normalde yukarıya doğru bakan bir üçgen şeklindeyken yıllar içerisinde bu üçgen aşağıya bakan üçgen şekline dönüyor. Ve sarkmalar oluşuyor ciltte. O kolajen liflerin ve elastik liflerin kaybına bağlı.
Ve tabii kırışıklıklar olduğu zaman da hemen koşa koşa ister istemez dermatologlara koşuyoruz.
Tabii ki.
Ne yapacağız?
Ya şimdi kırışıklığın durumuna göre bizim burada da yaptığımız botoks dolgu uygulamalarımız var. Peelingler yapılabilir leke ve ince kırışıklıklar için. Onların haricinde mezoterapiler, yine kanımızı alarak yaptığımız PRP uygulamaları olabilir. Bunlar hepsi hastanın ihtiyacına göre belirleniyor. Bazı hastalar mesela ben dışarıdan herhangi bir madde istemiyorum diyor. O zaman PRP'ye yönlendiriyoruz hastamızı.
Evet.
Eğer dolgu ve botoks ihtiyacı varsa o konuda yönlendiriyoruz. Derin kırışıklıkların açılması için onlardan faydalanıyoruz. Bu şekilde.
Derin kırışıklıklar için botoks ve dolgu mu öneriyorsunuz hocam?
Şimdi botoks ve dolgu derin kırışıklıklarda kullanabiliriz.
Evet.
Onların haricinde de Scarlett cihazını kullanabiliriz derin kırışıklıklarda. Ve ihtiyacı zaten botoks ve dolgu uygulamasından önce Scarlett'i öneriyoruz. Scarlett'i kullanımını çünkü bu botoks ve dolgunun kullanımını azaltıyor. İhtiyacımızı azaltıyor. Belki de hiç kullanmamıza gerek olmayacak hale getiriyor. Sarkıkları düzelttiği, ince kırışıklıkları azalttığı, kaybettiği, derin kırışıklıkları da hafiflettiği için.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Deniz Hocam? Scarlett cihazı mucizevi bir cihaz.
Evet.
Çünkü derin kırışıklıkları dahi azaltıyor.
Azaltıyor. Bazen hiç ihtiyaçsız hale bile getirebiliyor.
Yani burada botoks ve dolguya ihtiyaç duymaksızın.
Evet. Ya da onu minimale çeviriyor.
Evet ve süresi de çok uzun dediniz. 2 yıllık bir süreç veriyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet, evet. 1,5-2 yıl civarında sürüyor.
İlk seansı zaten kendisini gösteriyor.
Hemen ışıldama ve parlaklığı görüyorsunuz ilk seanstan sonra.
Tedaviye cevap veriyor.
Ama o kolajen liflerin uyarımı o arada devam ediyor. Bir 45 güne kadar uzuyor şey.
Evet.
Ama biz o arada ikinci seansı yapıyoruz zaten. İkinci seanstan sonra da çok daha hızlı oluyor bu cevaplar.
Scarlett'te cilt lekeleri dediniz ki en önemlisi de bu hocam.
Evet. Azalma sağlıyor onlarda.
Azalma sağlıyor. Bu güneş lekesi olabilir, doğum lekesi olabilir.
Evet. Aynen. Her tür lekede azalma sağlıyor. Cilt lekelerinde dediğim gibi kılcal damarlarda azalma sağlıyor. Özellikle işte bu yanaklarda ve burun etrafında olan, alında, çenede olan kırışıklıklarda, kılcal damarlarda azalma sağlıyor.
Gıdı dediniz, göğüs, dekolte dediniz toparlanmasında.
Onların toparlanmasını sağlıyor. Sarkıkları azaltıyor, kırışıklıkları açıyor.
Ve vücudumuzun her bölgesine de uygulanabilen bir...
Evet, çatlaklar için işte karında mesela karın çatlaklarında bayağı bir iki seansta gözle görülür sonuçlar alıyoruz.
Evet.
Yine diğer işte mesela kilo vermiş hastalarımız oluyor. Şimdi işte bu mide ameliyatları falan çok yapılıyor artık.
Evet, vücut sarkmaları oluyor.
Evet. O sarkmalarda, vücuttaki çatlaklarda falan hepsinde kullanılabiliyor. Hem sarkmaları azaltıyor hem çatlakları azaltıyor.
Tabii biz programımızda bütün kesim izliyor ama bayanlar biraz daha ağırlıkta sağlık noktasında.
Tabii şey açısından bir fark yok. Herkese uygulanabilecek bir cihaz.
Yani kadın erkek hiç fark etmiyor.
Hayır, hayır.
Cihazımızı herkes kullanabilir.
Aynen.
Yeter ki talep ve istek doğrultusunda cevap verilsin ki cevap da veriliyor.
Tabii tabii. Yani şeyleri. Hı hı.
Uygulamaları var, tedavi alan hastalarımız var.
Aynen, bu zaten yeni bir cihaz değil. Sonuçları epeydir alınan bir cihaz ve hani sonuçları da zaten çok yüz güldürücü.
Evet.
Herkesin hani internette de hastalarımız araştırabilirler.